Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Gençler ve daima genç kalanlar, iyi olmaya devam edin. Lütfen hem iyi olun hem daima genç kalmakta kararlı ve ısrarlı olun ki zihniniz genç kalsın. Vücudumuzu engelleyemeyebiliriz. İnsan vücudu kolay değil elbette. Ama inanın şu zihin var ya, zihin. Zihin ne kadar genç, diri ve duru kalırsa o kadar iyi olur. Şimdi bakın size bir görüntü biraz. Birazdan hemen hemen şimdi vereceğim. Bu görüntüleri moralinizi bozmak için vermeyeceğim. Hayır hayır, gülün lütfen. Evet, çok acı biliyorum. Çok acı. Görüntüler insanın içini yakıyor, yüreğini yakıyor. Ama güleceğiz bu görüntülere. O insanlara gülmeyeceğiz, hayır. O insanları bu duruma getirenlere güleceğiz. Evet. Edepsizliklerine, ahlaksızlıklarına ve sonra da nasıl ahlaklı geçindiklerine güleceğiz. Canlarım benim, lütfen buyurun bir izleyelim hep beraber.
Adana'da trafik polisi Merkez Seyhan ilçesinde uygulama yapıyordu. Ekipler lastikleri yere yakın olan ve hafif yan duran minibüsten şüphelenince aracı durdurdu.
Aşağı aşağı aşağı.
Minibüsün kapısını açan ekipler gördükleri manzara karşısında şaşkındı. Hem maske hem sosyal mesafe kuralı hiçe sayılmıştı.
Bitirin bunu, bitirin.
Ahmet Bey nerede?
Ya araca niye bu kadar fazla kişi bindiniz? 35 kişi.
Patron bize diyor, ne yapıyor? Patron ne kadar diyor biz geliyor.
Normalde 14 kişilik olan araçta koronavirüs önlemleri nedeniyle 7 yolcunun olması gerekiyordu. Ancak fazla kişi taşımak için koltukları sökülen minibüsten 35 tarım işçisi çıktı.
9, 30, 31, 32, 33, 34, 35 kişi toplamda. Abi 35 kişi. Sosyal mesafe zaten yok.
Niye bu kadar kişi aldınız arabaya?
Bana bile ağa diyor burada.
Ne diyor aga?
Patron diyor da.
E peki virüs önlemleri kapsamında en fazla 7 kişi binmesi.
Diyor bugün ferizi yok. Diyor yok. Diyor yasak değil.
Bugün yasak değil mi?
Diyor yasak değil.
Ama 35-36 kişi çıktı arabadan. Orada bir hastalığın yayılması artıyor böylece.
Vallahi bilmiyorum.
Minibüse fazla yolcu alan ve ehliyeti de olmadığı belirlenen sürücüye 44.452 lira ceza kesildi. Aralarında Afgan uyruklu olan 35 yolcuya da sosyal mesafeye uymadıkları gerekçesiyle 789'ar lira para cezası uygulandı. Tarım işçileri başka bir minibüsle evlerine gönderildi.
Canlarım, bu görüntülerin benzerini ya da aynısını ancak Kuzey-Güney Savaşı sırasında ve ondan önce Amerika Birleşik Devletleri'nin güney eyaletlerinde görebilirdiniz.
Evet, güneyde. O köleliğin en yoğun olduğu dönemde. O dönemde bile kölelere bu yapılmamıştır. En azından köleler en ağır şartlarda çalıştırılmışlardır. Gıdaları, paraları bile tam verilmemiştir. Doğrudur. Ölmeyecek kadar verilmiştir. Ama bu bir cinayettir ya. Pandemi. Yani bütün dünya aynı hastalıktan kırılıyor. Salgın. Hastalığın en kolay bulaşma yolu temas, mesafe. Değil mi canlarım? Nerede? Nerede temas, mesafe? Ya kucak kucağa ya, kucak kucağa ya. Yüz yüze, yüz yüze, burun buruna. Bu dönemi bu ülkeye yaşatanlar iktidardalar ve utanmıyorlar. Bu tablodan utanmıyorlar. Hayır, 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 kılları bile kıpırdamıyor. Ve bu tablodan mesul olanlar siyasi ahlaktan söz ediyorlar. Biraz sonra, biraz sonra. Devlet Bahçeli'nin siyasi ahlakına getireceğim. O Devlet BAHÇELİ ne kadar da ahlaklı. Siyasi ahlakı ne kadar da yüksek. <laughs> Nereden beni güldürüyorlar ya, Allah Allah, Allah Allah. Canlarım benim. Bu tablolardan kurtulmalıyız. Bu tablolardan kurtulmalıyız. Hani diyor ya bazen kimileri bizim konuşmalarımızın altına. Ne bu be dede, hem liberal hem sosyalist hem demokrat. Evet. Sosyalist felsefe olursa insanlarda, sosyalist felsefe olursa insanlarda, insanlar insanları severseler, insanlar insanlar arasındaki bu adaletsizliğe, bu kanunsuzluğa, bu hukuksuzluğa, bu vicdansızlığa dur derlerse, işte onun adı sosyalist felsefeyle yetişmiş insan demektir. Ha dini literatürle söylersek, insanı sevmek, yaratandan ötürü sevmek. Değil mi? Deistlerin de yaratanları var. Ey deistler, sizlere de sesleniyorum. İnsanı neden seveceğiz? Yaratandan ötürü. Seni yaratan nasıl bir güç ise o insanı yaratan da öyle bir güç. Anamızdan doğduğumuz zaman tabii ki ailemizin zenginliği, ailemizin fakirliğiyle beraber geliyoruz. Elbette doğru bütün bunlar. Ama sevgili Cem Karaca'nın o ünlü şarkısı ve ünlü şiirinde olduğu gibi de bence olmamalı. İşçisin sen, işçi kal. Hayır, hayır, hayır. O dönemler de bitti. Ha işçi kalmamak için herkesi işçi, herkesi aynı seviyede, aynı fakirlikte yapmakta. Böyle bir şey de yok. Onu da gördük Sovyetler Birliği'nde.
Politbüro ve çevresi, Duma ve çevreleri, aileleri en azılı kapitalist ülkelerin zenginleri kadar bir refah içinde yaşarlarken orada da yine emekçiler, proleterler sürünüyorlardı. Canlarım, bu işin doğrusu bir tane. Hem özgür olacağız, hem adil olacağız, hukuka saygılı olacağız, hem de insanı insan olarak göreceğiz. Ne zengin, ne fakir, ne işçi, ne memur. Hayır, insan. Ve o insanların haklarını en az eşitsizlik düzeyinde korumak için hep birlikte çalışacağız, çabalayacağız. Değil mi canlarım benim? Olacak mı? Ben olacak diyorum ya. Ben olacak diyorum. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Canlarım, şimdi de gelelim bu Gazi Üniversitesi rektörünün istifası olayına. Çok fazla girmek istemedim. Ama bu sabah gireceğim. Çünkü eğlenceliyim. Bu sabah neşeliyim. Efendim onunla da mı eğleniyorum tabii. Ya bir yerlerimizi yırttık yahu. Siyasal İslam bu diye. Siyasal İslam bu abi. Gazi Üniversitesi rektörünün kisi işte siyasal İslam. Hayır, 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 hayır. Sakın ha. İslam'a kızmayın. Hayır. Yanlış olan İslam değil. Yanlış olan İslam değil. Yanlış olan bu İslam. Hristiyanlık da yanlış değil. Açın bakın İsa'nın Hristiyanlığını. O Hristiyanlık da bugünkü Hristiyanlar gibi değil. O Katolikler gibi, Ortodokslar gibi değil. Musevilik de değil. Hayır, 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 hayır. Bütün bugün yaşayan dinlerin hepsi egemenlerin dini, hırsızların dini, soyguncuların dini, sapıkların dini. Bugünkü din anlayışında olanlar. Dinlerini Muhammed dönemi gibi, İsa dönemi gibi, Musa dönemi gibi yaşayanlara bir lafım yok canlarım. Ama siyasal İslam bu. Siz bakın da şükredin de inşallah. Hatta dua edin inananlarınız da bu Gazi Üniversitesi rektörünü kadından ve aileden sorumlu bakan yapmasınlar. Ya da Ensar Vakfı'na başkan yapmasınlar. Ya siz ona bakın. Siz ona dua edin. Nasıl olsa Ensar Vakfı'na başkan olursa dokunulmazlığı da oluyor biliyorsunuz. Ya başkan yapmıyor bu işler ama yapanlara da göz yumuyor. Ya adam resmen sapık ya. Ama bunların kafası bu. Bunların kafaları burada değil. Bunların kafaları bellerinin altında. Küçücük bir uzantıda. Evet, o uzantıda çalışıyor bunların kafaları. Bunların felsefeleri ana bir bacı iki, kalanına çal ipi. Anladınız onu. Felsefeleri bu abi. Siz dua edin ana bacıya yapmıyorlar. Çünkü bütün beyinleri orada abi bunların.
Bunlar için Selami Şahin'in o güzel bestesinde olduğu gibi tapılacak kadın yok. Yapılacak kadın var abi. Bunlar kadınlara tapmak için değil, yapmak için bakarlar. Siyasal İslam bu abi. Anlatamadım, anlatamadık. Pek çok inançlı, samimi Müslüman bile bana kızdı. Yahu benim Müslümanlarla bir derdim yok diyorum ya. İyi Müslümanla namuslu, ahlaklı, temiz, gerçekten ilk Müslümanlığı çıktığı gibi yaşayan Müslümanla benim ne derdim var ya? Ya nerede Ebu Hanife'nin İslam'ı ya? Allah aşkına nerede ya? Ebu Hanife'nin İslam'ı nerede ya? Bana birisi çıksın anlatsın ya. O cezaevinde süründürülen, hapislerde süründürülen Ebu Hanife'nin İslam'ı nerede ya? Bunlar gerçekten düşünenleri, namuslu, dürüst, haysiyetli, şerefli gazetecileri tıpkı halifenin Ebu Hanife'yi hapse attığı gibi hapislere tıkıyorlar ya. Ya bunların İslam'ı ile o dönemin halifesinin İslam'ı arasında bir fark yok ya. Anlatamıyorum, ne yapayım abi? Anlatamıyorum. Gelelim Devlet BAHÇELİ beyefendiye. <laughs> Çok kızdı yine. Neden kızdı? İnanın neden kızdığını kendisi de bilmiyordur. Kızması gerekiyordu. Kızdı abi. Kızmam lazım. Kızacak bir şey kalmadı. Ay bu CHP de hiçbir şey yapmıyor ki kızayım. En sonunda yaptı CHP bir şey. Çok kızdı Devlet BAHÇELİ. Ne yaptı CHP? Devleti mi soydu? Devleti soyarken suçüstü mü yakalandı? Bir hırsız iş insanından ama kimilerinin tanırım şereflidir, namusludur dediği hırsızdan rüşvet alırken mi yakalandı? Yok. Kemal Kılıçdaroğlu demokrasimizi korumak, adaletimizi, hukukumuzu, yargımızı kurtarmak, daha doğrusu halkımızı, ülkemizi kurtarmak için demokratik bir strateji ilan etti. Yasalarımızda yasak yok. Kanunlarımızın hiçbirinde meclisteki milletvekilleri kendi partilerinden başka partiye geçerler diye bir kural, bir yasak yok. Bugün CHP'liler külliyen AKP'ye geçseler bayılırlar. Ya da MHP'ye geçseler Devlet BAHÇELİ aman Allah'ım verdikçe veriyorsun diye ellerini havaya açar. Ama Kemal Kılıçdaroğlu demokrasiyi kurtarmak için kurulmuş olan siyasi partiler parasız yaşayamayacaklarından dolayı mecliste hazineden yardım alabilmelerini sağlamak için, yani son derece siyasi ahlaka ve siyasi stratejiye uygun hareket edip gerekirse hem Gelecek Partisi'ne hem Deva Partisi'ne arkadaşlarımız giderler, grup kurmalarını sağlarlar dediği için Bahçeli'nin hakaretlerine maruz kaldı. Aynı BAHÇELİ hırsız dediği, uğursuz dediği, Verin hilali, alın celali dediği dönemleri unutmuş gibi hırsızlıklara göz yuman, hırsızlıklarla, hırsızlarla yan yana kol kola, koyun koyuna yürüyen, giden, yatan, bulunan BAHÇELİ, milletin, devletin, halkın, özgürlüklerimizin, demokrasimizin, yargımızın kurtarılması için siyasi strateji ve yasal bir siyasi strateji uygulayan Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaretler ediyor. Ne diyeyim ben daha ya? Ne diyeyim ben daha bu Bahçeli'ye ya? Siz söyleyin Allah aşkına. Ben daha ne diyeyim bu Bahçeli'ye ya? Neler anlatayım ya? Neler söyleyeyim? Anlamıyor abi. Ya aslında bal gibi anlıyor da işine gelmiyor. Duygusallar bunlar. Çok duygusallar abi. Oradan buradan devlete sızıyorlar kolaylıkla devlete. Sızıyorlar abi. Çok kolay sızıyorlar devlete. Sızınca da işte böyle oluyor abi. Ah benim canlarım, ah benim güzellerim be. Ha pardon, bir şey daha söyledi ama doğru şey söyledi. Çok doğru söyledi. Kim bilir belki de onda da bir oyun vardır. Seçim yasası değişsin dedi. Evet, değişsin. Seçim yasası değişsin. Ne kadar parti varsa girsin meclise. Girsin arkadaş, girmeli. 1965'teki uygulanan seçim sistemi uygulanmalı. Evet, 1965'teki milli bakiye sistemi uygulanmalı. Gültekin Uysal meclise mi girecek? Girmeli. Tek başına girmeli. Oylar toplanmalı. Eğer Demokrat Parti'nin bir milletvekili çıkaracak kadar artık oyu varsa Türkiye çapında girmeli arkadaş. Tabii ki girmeli. Hepsi meclise girmeli. Kendi partileri çatısı altında tabii ki girmeliler. Bunu yapabilmenin yolu nereden geçiyor? Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediğinden geçiyor. Bu dönemde Deva Partisi'ne de Gelecek Partisi'ne de grup kurdurmaktan geçiyor. Ben hem Deva Partisi'nin hem Gelecek Partisi'nin grup kurması için CHP'den gidecek milletvekillerini ayakta alkışlarım. Ayakta alkışlarım. Onları Türkiye'nin en yürekli insanları ilan ederim. En yürekli. Ve giderken de şöyle diyecekler. Biz partimizdeyiz. Biz partimizden kopmadık. Biz ülkemizi kurtarmak için öncü kuvvetiz. Akıncı kuvvetiz. Evet. Osmanlılar bütün başarılarını Akıncılar zamanında, Kara Muratlar, Malkoçoğulları zamanında yakalamıştı. Canlarım benim, her şey güzel olacak, enseyi karartmayın. Hepinizi gözlerinizden öperim, hoşça kalın.